Geçelim. Neyse devam. Of ya, beni bıraktılar gittiler burada. Ya anlamıyor musun ya? İstemiyorum gitmek. Burası benim evim, sen gitmen lazım. Aa, o şişler de ne? <laughs> Hepsi senin suçun, hepsi. Ama ben ne yaptım ki? Bu eve geldiğinden beri annem senden nefret ediyormuş meğerse. Ama aması yok. Senin yüzünden annem ve babam boşanıyor. Annem bu evden gidecek. Üzgünüm. Ama sana bunu yapmam gerekiyor. Bana ne yapacaksın? Pat! Aa! Pat! Öl bakalım orada. Olamaz, çocuk düştü. Kaçın. Neyse ben yeğenimin yanına gidiyorum. Elif. <laughs> Aa, Zeynep nerede? Düştü. Nasıl? Aa! Zeynep. Evet, Zeynep'ciğim üzülme tamam mı yeğenim? Ama ben bir daha yürüyeceğim. Sadece bir ay. Yani dayanabilirsin umarım. Umarım. Çıkışta tekrardan ayağını kıracağım. Güzel yeğenim benim. O yüzden neyse Zeynep'ciğim, seni bu yatakta tutamayız. Çünkü sana yeni bir yatak aldım. Gerçekten mi? Evet. Dur getireyim. Evet, odan nasıl? Ay çok güzel. Bir tane oyuncak koyayım şuraya. Çok güzelmiş. Evet çok güzel. Neyse ben çıkıyorum, sen yatabilirsin zaten değil mi? Evet ben yatabilirim. Tamam ben gideyim. Kızım akıllı ol. Uf, Allah'tan söyleme. Söyleseydi. Neyse. Kız. Efendim. Gel bakayım sen benimle. Tamam. Görüyorsun değil mi? Dur bir dakika. Görüyorsun değil mi boğulunun haline? Evet. İşte buradakilerin hepsini toplayıp koyacağım buraya. Ama ben nasıl yapacağım ki? Bana ne? Vallahi geldiğimde her tarafı temiz göreceğim. Bak yoksa babam beni bitirir, ben seni bitiririm, tamam mı? Tamam. Ben burada oturacağım. Seni sereceğim. Hatta tabletimi ver. Tabletin nerede ki? Ay salak mısın? Ay doğru, benim tabletim yok. Neyse babama söyle bana tablet alsın. Teşekkür ederim babişko. Bak Zeynep babam bana ne almış? Ha, çok güzel, ben de oynayayım mı? Tabii ki de hayır. Sana elini bile sürttürmeyeceğim buraya. Sadece temizlik yaparken. Temizlesene buraları sen. Tamam. Temizlerim. Ah düştüm. Ay çok canım yanıyor. <laughs> Salak düştü. Umurumda mısın? Gerizekalı. <laughs> Dur babamın telefonunu alayım da seni bir kaydedeyim. Kızım ne yapıyorsunuz orada? Hiç babişka, Elif'le oyun oynuyoruz. Allah Elif'le oyun oynuyoruz. Anne bir şey diyeceğim. Benim kalem kutumun burada ne işi var? Kızım ne bileyim ben. Üf. Ha, tamam. Aa. Dur. Aa, benim her şeyim burada be. Dur ben bunu. Ay hepsini alayım ya da gel ya, gel gel gel. Hepsini al. Bunların hepsi benim zaten. Telefon da benim. Geldim. Oh, yardım et. Çok acıyor. Gerizek ama salak mısın? Sen kimsin sana yardım edeceğim? Kızım anlamadım, ben kötü biriyim. Sana sabah sana Af, senin yüzünden annem bu evden gidecek. Farkında mısın? Ben bir şey yapmadım. Yaptın. Ayağını kırdın ve suçlu oldun. Hayır sen ittirdin beni. O çeneni kapa yoksa seni bir daha atarım. Tamam. Bak benim telefonum var. Çok güzelmiş. Tabii ki de çok güzel gerizekalı. Neden bana gerizekalı diyorsun? Çok kötü bir laf o. Sana ne? Abi sana hesap mı vereceğim? Allah Allah. Bir de gelmiş diyor ki sen neden bana kızıyorsun? İstediğim kişiye kızarım. Sana mı soracağım? Tamam. Tamam. He bir de o emziğini alıyorum. Ya. Nasıl uyuyacağım ben gece? Uyursun. Allah Allah. Kaç yaşında çocuksun? Tamam. Beni yerime koyacak mısın? Yeah. Ama neden? Kızım bak. Seni sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Tamam mı? Senin yüzünden annem evden gidiyor. Tamam. Ah geldim. Geldim. Nasıl bindin ya? Öf. Neyse. Aa, size fotoğraf çektirdim. Şimdi senin fotoğrafını o sınıftakilerini açacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Merve, ay Zeynep ezik yere düştü, onu ittirdim. Neyse yarın bu da bacağı kırıldı. Yarın okula geldiğinde herkes dalga geçsin öneriyorum yani. Çok her gece yapıyor. Neyse. Bay bay. Tamam şimdi yüklüyorum. Yüklendi. Ya çok kötü birisin. Tabii kötüyüm canım. Ah! Of bacağım acıyor. Bacak. <laughs> Kızlar. Kızlar. Efendim babacığım. Gül gül. <laughs> Efendim amca. Efendim amca. Efendim baba. Kızlar yeni bir karar aldım artık. Yani Ececiğim hiç üzülmezsin aslında. Zaten çok iyi anlaşıyorsunuz. <sighs> Zeynep senin altında yatacak. Ne? Ne? Yaşasın. Yaşasın. Onu çok fazla kışkırtma yapacağım. <laughs> Tamam. Tamam o zaman. O zaman okus pokus yapalım. Tamam. 1, 2, 3. Evet yaptık. Oley. Şimdi sen bu defteri kullanıyor musun kızım? Yok. Nefret ediyorum hatta. Tamam. Tamam. Zeynep'cim. Al kızım. Dur kalem vereyim sana. Aa, bu senin. Bu senin çantan. Hayır o benim çantam baba. Hayatta ölürüm de vermem ona. <sighs> Neyse. Neyse sen bu senin olsun. Ben sana yenisini alırım. Bu da senin bu da senin telefonun. Tamam. Başka şu B'si de ikiniz beraber kullanacağınız. Aa, bu da senin kıyafetin varmış. Tamam. Kızım sevmediğin kıyafetlerini kıyafet var işte ona ya. Sevmediklerini işte ver biraz yani, bilmiyorum. Sevmediğim dedikleri tamam, sevmiyorum ve nefret ederim. Nefret ve iğrenç. Tamam yeter. Başka? Kızım yeter ya. Sana mı vereceğim her şeyi? Salak mıdır ne der? Al şunu nereye koysan koy. Ay pardon arkadaş. Zaten babam da buraya oyuncak odası yaptı. Ama çok güzelmiş. Tabii beğeneceksin. Salak mısın ya? Neyse. Ha, çok güzel olmuş. Tabii beğeneceksin. Neyse. Hadi yat artık. Ben yatıyorum. Ama ben nasıl yatacağım ki? Ya kızım salak mısın? Yatmayı mı bilmiyorsun? Allah Allah. Tabii ki de. Biz ezik ya. Hiçbir şey bilmiyor. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 6. Tamam. Şuradan bir tane şu sarı kıyafeti alayım bari. Tamam, senin 5, benim 6 tane kıyafetim var. Hatta 8, 7, 7 falan. Bilmiyorum işte. Neden ki? Öyle yaptım. Sana mı soracağım? Allah, ben yatıyorum. Kışkırtma başlasın. Neyse.
Ben de yatayım artık. Ece. Ne var? Uyuyacağım. Ezik. Tamam ya. Hep kızıyorsun bana. Ya sana mı soracağım kızmakta? Tamam ya. Yat hadi. Bir saat sonra. Hayatım, ay hayatım ne ya? Küstük ya, doğru. Neyse hadi yatalım artık, ben yatıyorum. Yat yat zıkkım lan. Bana bak. Üf, tamam be. O kız evden gidecek. Bu kız evden gitmezse ben giderim. Git. Gidiyorum. Tamam gitme. Halledeceğim. Umarım. Neyse. Siz de en çok şey benziniz ya. Kime? Boş ver. Neyse. Kalktım ya. Tamam hadi yatalım. Ay dur, gözlüğümü çıkarmadım. Hadi. Televizyon konusu. Evet, kışkırtma başlasın. Evet, sessiz olalım. Ay, çok heyecanlı. Tamam. Nerede bizim bardağımız? Ay dur. Ay çok sıcak ya. Şunu giyeyim bari. Ay. Ay az kalsın annemi uyandırıyordum. Ay. Neyse alalım. Tamam. Gidelim bakalım. <laughs> Salak kaydı açayım. Dur şöyle dökelim. Evet döktük. Altını yapmış gibi oldu. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Zeynep altını işemiş. Zaten bunu sabahleyin yayınlayacağım. Neyse görüyorsunuz ki. Ay ne oluyor ya? Aa ben ne yapmışım? Uyandı. <laughs> Ya çok kötüsün. Utanıyorum, yapma. Utanacaksın tabii ki salak. Neyse. Neyse görüyorsunuz ki. Ay her tarafı ıslanmış. <laughs> Ya amca. Ay, ya ikide babamın yanına girip durma artık. Ama ıslak yat. Bir şey olmaz. <laughs> Ama ya sana yat dedim. Ama kızım gitsene. Ah! Oh, git hadi ya. Bak bağırma, bağırma, bağırma. Yoksa oraya gelirim var ya senin şeyine işte ya onlardan. Ya ama çok utanıyorum. Git işine be. Ah! Of neyse.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım diyor hala ya salak. Neyse ben yatıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Teyzem çok kızacak. Neyse amcam kızmaz umarım. Neyse sabah bekleyeyim. Sabah olur. Ay ay of. Ay bu ne lan? Ay. Neyse bir kalkayım çocuklara bakayım. Ay Elif, Zeynep. Zeynep? Bu ne? Ay amca. Ya. Tamam üzülme. Sorun yok, sorun yok. Değiştirebiliriz. Ne oldu bu altına mı yapacak? <laughs> Kızım. Senin... Tamam be. Bugün okulun ilk günü değil mi babacığım? Evet kızım ilk günü ve siz de okula gideceksiniz. Ben gitmişim. Neden? Ya çünkü... Hele bir söyle, hele bir söyle, hele bir söyle. Gitmesem baştayım ben. Yok yok git. Ay tamam. Of ya geç dalga geçeceğim. <laughs> Neyse babacığım ben bu kıyafetimi giyiyorum. Ay Zeynep'in kıyafetini giydim. Neyse Zeynep'ciğim gel ben senin üstünü giydim. Sen giyemezsin. Ay baba ne olmuş? Çocuk bebek mi? Kızım senden 2 yaş, 1 yaş küçük. Aa! Tuvalet nerede? Heh, gel. Değiştirelim. Tamam. Amca kızdın mı? Yo. Neyse okula ben bırakacağım. Neyse okula sizi ben bırakacağım. Sen mi bırakacaksın? Sen mi bırakacaksın? Oley! Baba yürüyerek gitsek? Hayır. Tabii ki de hayır. Bakın birinci sınıfa geçtiğinde sağladan yürüyerek giderim diyorsun ya. Neyse. Kızım Zeynep'e birazcık kalem kağıt falan ver. Amca bu sığmıyor. <gasps> O benim defterim. Senin olsun bu. Aa, teşekkür ediyorum. Çok tatlısın. Tabii tatlıyım ben. Her zaman tatlıyım. Neyse. Al bu kalem de senin olsun. Ne yapıyorsun? Hayatta o kalemi vermem. O kalemi hayatta vermem sana.
Neyse. Hadi kızlar çıkalım artık. Üstünüzü değiştirin. Baba değiştik ya. Kızım neyse. Baban telefonunu koyuyorum. Seni ararım. Hem Zeynep'inkini de koyalım. Zeynep daha telefon kullanmayı bilmiyor. Köyden gelmiştir o. Yo, ben Afrika'da yaşıyordum. Atma ya. Öf, yalancı. Kızım neyse. Neyse hadi ben üstümü değiştireyim. Sen burada bekleyin. Ay. Hadi bakalım. Evet. Aa Zeynepciğim sen doğru şeyde gideceksin değil mi? Bununla gideceğim. Tamam. Ben üstümü değişip geliyorum. Evet. Hepsi senin suçun var ya. Okulda seni bir utandıracağım. Bir ağlayacaksın. Bir ağlayacaksın. Yemin ediyorum. Neyse tek bir şey söylerim. Bana ne yapacaksın? Tek bir şey söyleyeceğim. Sadece kafanı tuvalete sokabilirim. Hayır. Evet. <laughs> Kötülük. Kötülük. <laughs> Kızım anlamıyor musun? Senin yüzünden annem gidiyor bu evden. Ama halama diyor. Ah, ah, çok acıyor, çok acıyor. Ağlama diyorum sana. Ağlama. Ah, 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 sen çok kötü birisin. Çok, çok güzel biriydin. Ama çok kötü biri olmuşsun. Her zaman kötüydüm ben. Neyse. Annemi evden göndermeden ilk önce düşünecektim bunları. Gerizekalı. Beni hep geriye kaydıyorsun. Derim. Kızlar kavga mı ediyor ya? Kızlar kavga mı ediyorsunuz? Yo babacığım. Ay sevimli kuzenim benim. Zeynep'ciğim. Yo kavga etmiyoruz. Neden ederim ki? Biz en yakın dostum zaten. Kendisi eskiden de. Tamam o zaman. Ay baba dur, ben silgimi almamışım. He bu arada Zeynep'ciğim. Baba sen iki dakika gitsene. <laughs> Tamam. Bu arada Zeynep'ciğim sınıfta benden hiçbir şey isteme. Silgi bile isteme. Ama zaten kimse sana silgi vermez. Hani artık rezil oldun zaten. Ama aması maması yok. Neyse hadi gidelim. Baba biz hazırız. Gelin hadi çıkalım. Dur Zeynep'ciğim ver taşıyayım ben. Kızım al çantanı. Ya benimkini taşı. Kızım ben Zeynep'i süreceğim. Ben sürerim. Ay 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 ay. Bak istemiyor. Al şu çantayı tut. Gel. Yeğenim. Yeğenim de yeğeni zaten. Ay. Hadi gidelim.
Evet çocuklar geldik. Neyse hadi Zeynep'ciğim dur ben seni götüreyim. <gasps> Arkadaş ezik. Ay babası var. Ay evet, amcası varmış yanında. <gasps> Z Elif. Ece. Yaşasın. Hadi oynayalım. Gel gel şu ezikle konuşalım. Babam gelince plan yapacağız. Kızlar durun beni de alın. Tamam gel. Hadi bakalım Zeynepciğim. Ben burada bekleyeceğim tamam mı? Bir sorun olursa söylersin. Tamam. Hadi bakalım sen al işte bir şeyler yap. Neyse hadi bakalım. Geç otur arkadaşların yanına. Ya tamam. Dur oturayım. Hoppa. Ya aramıza neden oturuyorsun? Ya çekil. Ben ne yaptım ki size? Her şeye. Sen bizim kalbimizi kırmadı lan bu kız. O harbiden. Neyse. Kızım. Of, tamam be. Gıcık. Zaten gıcık da bir tane babam var benim. Her şey kızıp kızıp duruyor. Hoca nerede? Tövbe estağfurullah. Gelecek birazdan. O zaman görürsün. Allah hoca diyor. Hoca gelmesin de ders boş kalır. Hiç ders yapmayız. Hep orada ödevini yapan var mı? Ben yaptım. Ay ben yapmadım. Kız ödevini ver bana. Hayır. Ben hoca gelmeden yapsana. O mantıklı. Oha ilk defa kafam çalıştı. <laughs> Burada kankalar telefonum var benim. <laughs> Neyse. Yapayım bari. Ay bunlar kimin ya? <laughs> Ay ezik okulu, ezik sınıf. Kanka neden ezik diyorsun ki okula? Kanka görmüyor musun? Her şey ezik. Yani en ezikleri de sanırım Zeynep. Neyse benim oturacak yerim var. Ay oturacak yeri var onun. Neyse. Kankalar gelsinize. Tamam. Tamam. Hadi bakalım derse başlayalım. <laughs> Koyalım. Ay ay ay. Ay. Tamam ben de yapayım bakayım. Kızım sen bence boşuna uğraşma. Hiçbir soruyu bilmiyorsun. Yok biliyorum. Ha ha kopya ver o zaman. Hoca bugün sınav yapacak, haberiniz olsun. Ne? Ben sınava çalışmadım bile. Oh canıma değ. Neyse.
Aa, ders boş geçti. <laughs> Kanka, Zeynep kanka gelsene. Zeynep efendim. Sen gelsene bizimle bir ablacığım. Ablacığım. Gel. Gel bakayım. Ay burada bir var. Çıkar mısınız? Kardeşimin tuvaletini yaptıracağım. Tamam. Gel bakalım. Benim tuvaletim yok ki. Neyse. Aa, ne yapıyorsun? Ay yapma. Ya yapma. Ya bana ne? Bana ne? Bana ne? Öl öl burada. Öl öl öl. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Nefes alamıyorum. Öl burada. Aa. Kanka? Öldü mü bu? Ay ne yaptık lan? <coughs> Ne yapıyorsunuz? Bana yapmayın böyle. Ağlamış numarası yapıyor. Neyse. Zeynep'ciğim bunu sana yaptığım için galiba katil olacağım. Ama bırakın beni, bırakın beni. Gir bakayım şuraya. Gir. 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 Gir bakayım. Ya çıkarın beni buradan. Hoşça kal Zeynep. Çak kanka. Çıkıt. <laughs> Neyse. Evet, derse başlayalım. <laughs> Neyse. Kanka bizden çok iyi error olur. Error error. Tabii ki de kanka. <laughs> Neyse. Kanka sen de her şeyi neyse neyse deme bak. O neyse bir yerine yani. <laughs> Sen bana ne diyorsun? Bakayım senin başını ağzın tövbe. Neyse best friend. Anladım best friend. Anladım anladım best friend. <laughs> Aman neyse bu ders yine boş geçecek ya. Öf hoca da gelmedi bir aga ya. Aynen hoca bir gelmedi türlü ya. Kanka gel yanıma otursana, mal mısın? Ay kanka sen otur. An tövbe estağfurullah. Neyse. Ay hoca geliyor. Hoca geliyor. Evet çocuklar günaydın. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız? Evet. Aa, bir dakika eksiğimiz var. Bir dakika ya.
Çocuklar, ay, Ece kardeşin nerede bakayım senin? Hocam kardeşim değil o benim. Ha pardon. Yeğenin nerede? Sanırım tuvalete gitti. Ha, tamam ben bir bakıp geleyim çocuklar. Siz burada oturun. Bir dakika. Siz oturun, ben geliyorum. Bakayım nerede? Aa! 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 Nasıl olabilir böyle bir şey? Zeynep? Evet arkadaşlar. Videonun devamı gelecek. Burayı da kesiyorum. Zaten en heyecanlı kısımları <laughs> herkes kesiyor. Neyse burayı da kesiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.